Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. O beklediğimiz önemli A B D'deki TÜFE verisi geldi. Bununla ilgili bir yayın yapmıştık. Eğer ki beklentiler paralelinde gelirse e, yine de olumlu karşılanır. Fakat e, yükselişler sınırlı kalır ama yine de yükselişler olur demiştik. Fakat hiç de beklediğimiz gibi bir şeyle karşılaşmadık arkadaşlar. Detayları az sonra inceleyeceğiz. Fakat daha önemlisi borsa tarafında da çok büyük bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Artık söylenebilecek çok olumlu bir şey yok. Bununla da ilgili biraz fazla zaman ayırarak hem ekonomideki genel gidişatın bir göstergesi olması sebebiyle borsa tarafını da bir inceleyeceğiz arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlerseniz siz de e, faydalı olacağına inandığım bir yorumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, altını, gümüşü, dolar T L'yi, borsayı inceleyeceğimiz bir videoyla yayınımıza devam edelim arkadaşlar. Fakat öncesinde desteklerinizi ihmal etmeyin lütfen. Beğenileriniz küçük de olsa bir yorumunuz çok önemli. Evet, şimdi arkadaşlar isterseniz önce veriye bir bakalım. Nasıl bir veri geldi? Şimdi beklenene paralel geldi bir kere. Çok küçük bir düşüş vardı. Yıllık manşet tarafta küçük ama önemli bir veriydi. Çünkü ilk defa üçün altında bir veri geldi. F E D üçün altına düşmesini bekleriz anlamında söylemleri oldukça fazlaydı. Bakın hepsini tek tek inceleyelim. Çekirdek tarafta aylıkta yüzde sıfır nokta iki gelmesi bekleniyordu. sıfır nokta iki geldi. Yıllık çekirdek üç nokta iki gelmesi bekleniyordu. üç nokta iki geldi. Bir önceki ay üç nokta üç gelmişti. Burada yıllıkta bir düşüş var çekirdek tarafta da. Manşet tarafta aylıkta yüzde sıfır nokta iki bir artış gelmesi bekleniyordu. Öyle geldi. Bir önceki ay eksi gelmişti enflasyon arkadaşlar. Aylıkta düşüş göstermişti fiyatlar. Fakat bu ay beklentiye paralel geldi. Yıllıkta manşet enflasyon üç beklenirken iki nokta dokuz geldi. Burası güzel. Az önce de söylediğim gibi aynı zamanda geçtiğimiz aydaki enflasyon da yıllık olarak yüzde üçtü. Şimdi bu verilere baktığımızda burada sıkıntılı bir durum var mı? Hayır arkadaşlar, burada sıkıntılı bir durum yok. Fakat piyasalar bunu çok garip bir şekilde farklı fiyatlıyorlar şu anda. Bakalım, önce bir genel tabloya bakalım. A B D borsalarında S and P yatay pozitif, Nasdaq yüzde sıfır nokta on sekiz bir eksi durum söz konusu. Dow Jones'ta ona da yatay pozitif diyebiliriz, yüzde sıfır nokta kırk yedi. Yani beklenti dışında farklı bir açılış oldu, farklı bir değerlendirme oldu. Aslında bu verilerle hem altın tarafında hem de A B D borsaları tarafında yükselişleri beklerdik. Bakalım, göreceğiz arkadaşlar. Bu geceye de bakacağız, yarına da bakacağız. Farklı bir şey mi var? Farklı bir durum mu var? Bizim bilmediğimiz, göremediğimiz, çok daha büyük yatırımcıların bildiği E, bir şey mi var? Bunları göreceğiz. Çünkü verdiği tepki çok normal değil bana soracak olursanız. Şimdi ons altın tarafına bakıyorum. yüzde sıfır nokta seksen beş e, uzunca bir süredir veri açıklandıktan sonra yine bu seviyelerde çok büyük düşüş mü? Hayır. Ama yine de pozitif algılanması gerekirken bunun düşüş yönünde fiyatlanması gerçekten çok anlam verilebilir bir durum değil. Altın yatırımcısı için bir sıkıntı var mı bu durumda? Yok arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yok. Yarını da bir göreceğiz, bakacağız ama bu düşüş çok böyle anlamlı değil. Ben, ben bir anlam veremiyorum. Gram tarafında altının iki bin altı yüz kırk iki T L'de, orada da yüzde sıfır nokta yetmiş altı bir düşüş var. Bugün iki bin yedi yüzün oldukça üzerinde fiyatlanıyordu kapalı çarşıda gram altın. Sabah yükseliş vardı ama gördüğünüz gibi veri açıklandıktan sonra e, bu duruma geldi. Tabii e, dik duruşunu biraz da gram altın e, dolar T L'den aldığı destekle dolar T L'de yükselişlerin e, biraz çok fazla olmasa da ivme kazandığını görüyoruz. otuz üç lira altmış iki kuruş. Ama beklentilerimiz doğrultusunda bunun da üzerinde bir ivmeyle yükselmesini bekliyor muyuz? Evet, bekliyoruz. Ağustos'u da yarıladık. E, çok fazla zamanımız kalmadı. Ekonomi yönetiminin de çok fazla zamanı yok. Sanayi tarafındaki sıkıntı gittikçe büyüyor. Sesler yükseliyor. İhracat tarafında beklentiler yine e, dolar T L tarafında farklı. Sanayici tarafında yüksek faizlerden e, rahatsız olan kesim, onlar da sıkıntılı ve her geçen toplantıda, her fırsatta bunu dile getiriyorlar açıklamalarıyla birlikte. Vatandaş tarafında e, geçinmek için kredi kartlarının, kredileri kullanan vatandaş da artık tükenme noktasına gelmiş. Kredilerini, tüketici kredilerini ödeyemez duruma gelmişler. Takibe düşen kredi kartları da oldukça artmış. Bunların hepsi büyük bir sorunun parçası olarak ekonomi yönetiminin karşısında duruyor arkadaşlar. Bunun için de beklentiler nedir? Ee, bunu da şunu da söyleyeyim. Ee, bir parantez açalım. Özellikle geçtiğimiz hafta pazartesiden başlayan carry trade'lerdeki çözülmeyle birlikte bizim taraftan da oldukça fazla yabancı sermayenin çıkışıyla birlikte dolar T L'deki e, yukarı yönlü fiyat baskısının arttığını gördük. Buna da müdahaleler e, kamu bankaları aracılığıyla Merkez Bankası'ndan geldi. Fakat gördüğünüz gibi artık e, yavaş yavaş ivmelenen bir dolar T L kuru görüyoruz. E, bunun için de Eylül sonu, Ekim başı e, çok bilemediğimiz bir tarihte böyle bir ayarlamanın e, artık küçük bir devalüasyon mu dersiniz, ayarlama mı, düzeltme mi ne dersiniz, onun geleceğini bekleyebiliriz. Bunun için söylüyorum, aynı zamanda mevduatta duran arkadaşlarımız varsa bunu da e, dikkatlice takip etsinler. Bunu ben de bilemem. Bunun tarihini kimse bilemez. Belki de olmaz ama kuvvetle muhtemel olduğu için bunu dillendiriyorum arkadaşlar. Şimdi gümüş tarafından da yine bahsedelim arkadaşlar. Çünkü e, sonuçta söyleyecek bir şey olmadığını, anlamlandıramadığımızı söylemiştik. Ama Yine gümüşteki duruma da bakalım. Tabii gümüşte çok daha hızlı bir şekilde e, düşüşler kendini gösterecektir. Altından daha hızlı düştüğünü ve daha hızlı yükseldiğini biliyoruz. Ons gümüş yirmi yedi dolar otuz iki sent, yüzde bir nokta doksan bir düşmüş. Dediğim gibi e, bu altından onsundan, altının onsundan daha hızlı bir düşüş göstermiş. E, gram tarafında da yüzde bir nokta otuz üç düşmüş, yirmi dokuz lira elli dört kuruş seviyesinde. Burada da dediğim gibi verilerde hiçbir sıkıntı olmamasına e, az sonra bakacağız. A B D'de artık bu verilerle birlikte Eylül ayında faiz indirimlerinin olmazsa olmaz olmasına rağmen bu tepkinin anlamını yarın daha güzel göreceğiz. Bakalım bu akşam A B D tarafında kapanışları görelim. Yarın da Asya piyasası ile birlikte neler olacak ona da bakalım. G M S T R gümüş fonu yüz doksan bir liradan kapattı arkadaşlar. yüzde sıfır nokta kırk beş bir yükseliş var. Darphane altın sertifikası yirmi altı lira altmış dört kuruşta yüzde bir nokta on bir bir düşüş var Darphane altın sertifikasında. Burada G M S T R gümüş fonu bugün pozitif ayrıştı piyasadan. Bakalım yarın açılışla birlikte neler olacak arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz. Şimdi burada altın yatırımcısı ne yapmalı ya da ne yapacak ya da hepimiz ne yapacağız arkadaşlar? Altın gümüş yatırımcısı olarak elimizdeki e, varlıklarımıza sahip çıkacağız ve şu anda elimize bir şey geçtiyse, yedek akçemiz varsa bu küçük geri çekilmeyi de yüzde bire yakın geri çekilmeleri de alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bakın vadeli mevduatın artık riskli e, zamanlara girdiğini görüyoruz. Borsada zaten bir ayı piyasasına girdi artık. E, onunla ilgili az sonra detaylandıracağım. Peki bu koşullarda paramızı ne yapacağız arkadaşlar? En güvenli liman altın ve gümüşte pozisyon alarak e, sonbaharı bekleyeceğiz arkadaşlar. Zaten burada yaz ayının e, son on beş günündeyiz. Eylül geliyor, Ekim geliyor ve inanın altın ve gümüş yatırımcısı için sıkıntılı günler bitmek üzere. Bu yüzden biraz piyasada geriye çekilip izleme zamanı ve dediğim gibi elimize geçen T L'lerimizle tekrar pozisyonumuzu güçlendirme zamanı. Bunlar da belki küçük de olsa bir son alım fırsatlarıdır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar borsa tarafına gelecek olursak BIST yüz endeksi dokuz bin sekiz yüz otuz puandan kapattı. Görüyorsunuz önümüzdeki pazartesi günü yaşadığı düşüşten sonra bir daha kendisini toparlamadı. Dünya borsaları kendini toparlarken bizim borsamız hala kendine gelemiyor. Yabancı çıkışları da oldu. Zaten az olan yabancı çıkışı daha da fazlalaştı. Hem e, hisse senedi tarafından hem de tahvil tarafından oldukça fazla çıkışları gördük. Yerli yatırımcılarla bu kadar oluyor. Bütün iyi gelişmeler oldu. Gri listeden çıkacağız, rally olacak diye bekledik. S and P kredi notumuzu iki puan arttırdı. Rally geldi, uçuyoruz dedik. C D S'imiz e, düştü. Aman artık uçuyoruz, gidiyoruz dedik. Olmadı arkadaşlar. Bir türlü olmadı. En sonunda bu global Ölçekte bizi sarsan, Japonya'dan başlayan, Asya'dan başlayan, tüm dünyaya yayılan bu carry trade dalgası bizi bir daha vurdu ve kısıtlı sayıda bir yabancı varsa ülkemizde bunlar da faiz tarafında pozisyon alıyorlar. Kimse borsa tarafına girmiyor. Ama şimdi burada aklımıza takılan bir şey olabilir arkadaşlar. Bakın artık carry trade ile ilgili e, beklentiler büyük ölçüde kalmadı. Japonya Merkez Bankası faiz indirimlerine ara verdim dedi ama bir tarih vermedi. Bir imza atmadı altına. Orada da enflasyon yükseliyor. Başbakanları istifa edecek e, açıkladı. Eylül ayında istifa edeceğini söyledi. E şimdi orada da bir karışıklık, bir kaos ortamı var. Bu tekrar dünyada Asya'dan başlayan bir düşüş dalgasını beraberinde getirir mi, getirmez mi? Çin hala kendine gelemedi. Resesyonla boğuşuyor. A B D'de resesyon beklentileri hala dillendiriliyor. Bakın piyasalar A B D tarafında resesyon fiyatlaması arttı demiş. Bunu da en çok söyleyenlerden bir, biri iki banka, Goldman Sachs ve J P Morgan. Bunlar da söylüyorlar. Artık bunun sonucunda dünyada oluşabilecek yeni bir dalganın bizim borsamızda tekrar etkili olması ihtimali de göz önüne alındığında insanın aklına da şöyle bir şey geliyor arkadaşlar. Artık işte carry trade ile ilgili umutlar tükendi. E, faizlerde bir indirim bekleniyor. Dolar T L kurunda bir yükseliş bekleniyor. Acaba yükselen dolar kuru düşük borsayla birlikte yeni bir e, yabancı akımı buralardan düşükte fiyatlanan borsaya bir yabancı girişi sağlanma ihtimali olabilir mi? Borsa bir miktar daha aşağı gelebilir mi? Ben bu senaryonun da e, bir kenarda bulunması gerektiğine inanıyorum. İşte yükselen kur, e, dolar bazında ucuz kalmış bir borsa yabancı için cazip olabilir. Bu da e, ihtiyacımız olan döviz girdisini sağlayacak yeni bir e, senaryo olabilir mi? Bunu da düşünüp bir kenara yazmakta fayda var. Kenara çekilip gözlemekte fayda var. Tam bir ayı piyasasındayız. Elimizdekileri satmak hiç de e, mantıklı olmayacaktır. Çünkü siz satacaksınız, birileri alacak. Muhtemelen de bunlar yabancılar olacak. Piyasada bir ayı piyasasına girdiğimiz fiyatlanıyor olsa da mümkün olduğunca elimizdeki hisse senetlerimize sahip çıkmakta fayda var arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.